İyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomda örnek bahçe projesi başlatmıştım. O bahçedeki hem ocak içindeki yüksekten kesilmiş dalları temizledim. Hem de ne tür hastalıklar var onlara bakmak istedim. Gördüğünüz üzere ortalama birkaç sene önce kesilen ceviz ağacı vardı. Onun kökünü kırdım. Kökünü kırdığımda karşılaştığım şey, gördüğünüz gibi fındık Mayıs böceği larvası. Ortalama 40 taneye kadar buldum. Bir yerden sonra pes ettim, bıraktım. Size nacizane tavsiyem, bahçenizde hiçbir şekilde meyve kökü veya ağaç kökü bırakmayın. Bir süre sonra çürümeye başladığında Mayıs böceği olsun diğer hayvanlar için çok ideal saklanma noktası. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.